Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde mutfaklarda kullanılan bir evye modeli çizmeye çalışacağız. İki boyutlu bir kesitimiz var. Bunun üzerinde öncelikle dış alanın extrude edilmesi, ardından da havuzların extrude ve subtract işlemlerini gerçekleştirdikten sonra parçaya montajı ve yandaki çıkıntıların extrude ile oluşturulması şeklinde devam edeceğiz. Pah kırarak ve fillet komutlarını kullanarak kavislendirme işlemlerini yapacağız. Perspektif görüntümüze geçelim. Extrude işlemimizin gerçekleşmesi için ön kural öncelikle bir parçanın tek yüzey halde olmasıydı. Parçamız şu anda tek yüzey halde region komutu ile birleştirilmiş durumda. Burada extrude komutunu kullanacağız. 3D modelleme altında Home tab içerisindeki modelleme komutuna tıkladığımda extrude komutu devreye giriyor ve parçamı seçiyorum. Parçamı seçtikten sonra şimdi extrude işlemi gerçekleşirken şurada bakın X, Y, Z düzlemine göre Z'de artı, yani yukarı doğru pozitif yönde bir hareket gerçekleşecektir. Ancak ben extrude işleminin negatif yönde, yani aşağı doğru olmasını istiyorum. Bunun için yapmam gereken işlem -2 yazıp enterlamak olacak. Böylece ana taban parçamızın extrude işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi şuradaki alanımızın region komutuyla birleştirilme işlemini görelim. Draw başlığı altında region komutunu kullanarak bu parçaları tek yüzey hale getiriyoruz arkadaşlar. Üzerine geldiğimiz zaman tek parça halindeler. Press pull komutunu kullanarak şuradaki nesnemi tıklayıp aşağıya doğru uzatıp rastgele bir yerde tıklıyorum arkadaşlar. Ve içerisinden çıkartma işlemi gerçekleştiriliyor. Tekrar aynı komutu burada da kullanacağım. Evet. Şimdi ana kesitlerimiz halen burada duruyor. Extrude komutunu kullanarak yine buradaki ana kesitlerimizi Herhangi bir noktadan tuttuktan sonra eksi 15 mm aşağıya doğru extrude ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim evyemizin ortası boşaltılmış durumda. Ancak şurada oluşturduğumuz parçalar hala katı model durumda. Yani dolu bir katı. Bizim bunları bir metal olarak düşünüp bir et kalınlığı vermemiz gerekiyor. Bu işlemi shell komutu ile yapacağız. 3D modellemede Home tab'i altında Solid Editing bölümündeki shell komutunu kullanarak bu işlemi gerçekleştireceğiz. Bir kabuk işlemi meydana getireceğiz. Shell komutunun çalışma mantığı şu şekilde: nesnemizi seçtik ve açık kalmasını istediğimiz yüzeyi belirlememiz gerekiyor. Şöyle dışarıya tıklıyorum üst noktasına ve Enter işlemini gerçekleştiriyorum. Ardından 1 mm yazıp kenarlarda 1 mm alan bırakmasını istediğim için. Bakın üst alanı komple boydan boya açık bıraktı. Diğer yüzeylerin tamamında 1 mm kadar et kalınlığı bırakarak yan yüzeyler ve alt yüzey olmak üzere 3 bölümde birer milimetrelik et kalınlığı bırakarak bir boşaltma işlemi gerçekleştirdi. Enter'a basarak komuttan çıkıyorum. Bir hide işlemi gerçekleştirelim. Bakın orta kısım boşaltılmış oldu. Diğer tarafta henüz shell komutu çalıştırılmadığı için o hala katı modelde duruyor. Yine shell komutunu çalıştırmak için parçamızı seçtik. Herhangi bir butona tıklamadan üst yüzeyini tıklıyorum. Alt tarafta bakın bir face found one removed adı altında bir uyarı belirtti. Artık üst tarafın seçildiğini anladım. Şimdi Enter'a basıyorum. Yine bir yazıp Enter'lıyorum. Üst tarafta açık bırakmak koşuluyla 3 yanda birer milimetre et kalınlığıyla parçayı oluşturdu. Şimdi Union komutunu kullanarak bu nesnelerimizi birleştirelim arkadaşlar. Şu anda hepsi tek yüzey hale gelmiş oldu. Hide işlemi gerçekleştirelim. Evet. Yalnız burada bir farklılık var. Shell komutunda dışarıya bir kabuk oluşturulmuş gibi görünüyor. Çünkü subtract işlemini gerçekleştirdiğimizde plandan bakalım. Evet. Yani bizim şu dış çerçeveye aslında subtract etmemiz gerekiyordu. Şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Şöyle bir inceleme gerçekleştirelim. Şu parça ve şu parça. İkisi aynı hizada. Şu parça ile şu parçayı birleştiriyoruz Union komutu ile. Planda bir şöyle bir kesit alalım. Section komutu ile ne durumda olduğunu görelim parçanın. Evet, bir kesit aldık. Şöyle yukarı doğru çıkartıyorum. Evet, bakın. Tamamen kanal düzgün vaziyette. Şu anda şu bölümde herhangi bir birleştirme işlemi gerçekleşmediği için parçada boş olarak gözüküyor. Yani görüntü yanıltabilir arkadaşlar. Sanki üst taraf içeri doğru girmiş gibi görünüyor. Bunu da ikisini de şöyle birleştirelim. Union komutunu enterladım. Şu iki parçayı seçip sağ tuş tıkladım. Evet, birleşme işlemi gerçekleştirildi arkadaşlar. Hide işlemi gerçekleştiriyorum. Bakın, evet. Kanallarım şu şekilde oluşmuş durumda. Şimdi bunların iç kısımlarına birer kavis oluşturalım arkadaşlar. İç yüzeylerine bir kavis oluşturacağız. Fillet komutunu kullandık. Radius verdik. Örneğin 2 diyelim. Büyük olur mu bilemiyorum. Enter'ladım. Şöyle bir kenar seçiyorum. Enter'lıyorum. Şöyle kenarları seçerek ilerleyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Hep uzun yolları tercih ediyorum sizlere daha iyi anlatabilmek için. Evet. Şu anda bir hata verdi. Tıklamadığımız büyük ihtimalle bir yüzey kaldı. O yüzden hata aldık. Şöyle Free Orbit'e geçelim. Bütün kenarları tıklayabileceğimiz bir alan olsun. Bakış açımızı değiştirmekte fayda var. Gördüğünüz gibi kavis de büyük gelmiş olabilir. Çünkü kenarlarda radyuslar var. Düşüreceğiz şimdi radyusumuzu ve tekrar bütün kenarlara tıklayarak radyus işlemini tekrar yapacağız. Birazcık daha şöyle yaklaşıyorum. Şimdi yeniden fillet komutuna gelelim. Radyusu 1 verelim.
Enter'ladım ve kavis vereceğim yüzeyleri teker teker seçiyorum arkadaşlar. Kenar noktalarında ilerliyorum. Gördüğünüz gibi şu kenarları da seçiyorum. Evet. Yüzeyleri seçtiğim gibi görünüyor. Enter'lıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Fillet Radius 1 ile kavisler verilmiş oldu. Şu anda bir hata görünmüyor. Aynı işlemi diğer kısımda da gerçekleştirelim. Fillet Radius 0.5 yapalım. Çünkü orası daha küçük. Şu şekilde seçim işlemine devam ediyorum. Evet, nesnelerimi şöyle seçtim. Enter tuşuna basıyorum. 0.5'lik birer kavis vurulmuş oldu arkadaşlar. Şöyle perspektifimiz üzerinde oynayabiliriz. Dönelim sağa sola. Burada 2D wireframe yerine başka bir görüntü oluşturalım. Örneğin Shaded View'dan bakalım arkadaşlar. Gridlerimizi de kapattığımızda, evet, gördüğünüz gibi evyemizin temel kısımları oluşmuş durumda. Şimdi diğer fillet işlemlerini de gerçekleştirelim. 0.5 kalsın. Şöyle kenarlara tıklayarak sadece bu kenarlarda bir fillet işlemi gerçekleştirilmesini isteyeceğiz. Dolayısıyla kenar noktalarını seçiyoruz arkadaşlar. Doğru noktalara tıklamakta fayda var. Free Orbit'le biraz döndürmekte fayda görüyorum şöyle. Yaklaşalım. Şu noktayı da seçelim. Enter diyoruz. Evet. Bütün yüzeyler seçildiği için kavis verme işlemi tamamlanmış oldu arkadaşlar.
Yanlış noktaya tıkladık. Evet, tekrar aynı açıdayız. Şimdi burada da aynı işlemi gerçekleştirelim. Fillet komutuna girdik. Buradaki kenarları şu şekilde seçerek yine fillet verme işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Eğer radyüs alanı çok küçük gelmezse kavis verme işlemini gerçekleştiriyor. Bir hide işlemiyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi dış kenarlarda da parçalar oluşmuş durumda. Şimdi extrude komutunu kullanarak şu alanları büyütelim arkadaşlar. Bunları 0.3 yapalım. Şöyle 0.3'lük birer çıkıntı haline getirelim bunları. Ve union komutunu kullanarak birleştirelim. Hepsini seçiyoruz şöyle. Bir pencere açalım. Komplesini alalım içine. Bakalım. Evet, hepsi tek yüzey hale geldi arkadaşlar. Şimdi burada tek tek parçalarla pah kırma işlemi gerçekleştirebiliriz veya buralara kavis verebiliriz arkadaşlar. Fillet komutuna giriyoruz. Radius'u 0.1 yapalım. Şöyle alt tarafı seçtik. Enter'ladık arkadaşlar. Bakın kenarlarına pah kırmış oldu ve özür dilerim, radius yapmış oldu. Üst tarafta da aynı işlemi gerçekleştirebiliriz. Şöyle. Kenar köşeleri de aslında keskin bırakmamakta fayda var. Ama yani o kısımları da size bırakıyorum. Detaylı şekilde resmi düzenleyin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde evyemiz hazır. Free Orbit komutunu kullanarak döndürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın radyüs verilmiş yüzeylerde belirgin bir durumda. Şöyle perspektifimize ben geri dönüyorum. Evet. Arkadaşlar bu modelimizi 2D olarak ve 3D olarak DVD'mizin içerisinde bulabilirsiniz. Daha fazla devam etmiyorum. Bundan sonraki kısımlarını size bırakıyorum arkadaşlar. Muhakkak diğer kısımları teker teker radyuslarını yapın. Kenar köşelerin radyuslarını ve pahlarını kırın arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almayayım. Bunları uygulamalarını muhakkak siz gerçekleştirin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.